TRT1'in yeni ve iddialı dizisi Bir Zamanlar İstanbul, yalnızca güçlü oyuncu kadrosuyla değil, etkileyici atmosferi ve büyüleyici afişleriyle de dikkat çekiyor. İstanbul'un simgeleri arasında yer alan İstanbul Üniversitesi girişi, Galata Kulesi ve Kız Kulesi'nin yer aldığı afişler, dizinin tarihi dokusunu yansıtmakla kalmıyor, karakterlerin dünyalarına da ışık tutuyor. Başrollerinde Cihangir Ceyhan ve Alina Boz'un yer aldığı Bir Zamanlar İstanbul, 7 Şubat Cuma günü saat 20.00'de TRT1 ekranlarında izleyicilerle buluşmaya hazırlanıyor. Dizi, 90'lı yılların İstanbul'unu yeniden inşa eden atmosferiyle, izleyicisini hem dönemin sosyal yapısına gerçekçi bir yolculuğa çıkarıyor, hem de çağdaş bir Köroğlu destanı anlatıyor. Dizinin merkezinde, birbirinden çok farklı hayatlara sahip iki üniversite öğrencisinin adalet arayışı var. Cihangir Ceyhan ve Seher, Alina Boz, ilk olarak okul koridorlarında başlayan bu mücadelede yollarını kesiştiriyor. Ancak zamanla adalet arayışları onları, İstanbul'un suç dünyasında dengeleri değiştirecek bir ikiliye dönüştürüyor. Tıpkı Köroğlu gibi, güçlü zalimlerin karşısında boyun eğmeden, adımlarını kararlılıkla atıyorlar. Kurucu yönetmenliğini Metin Günay'ın üstlendiği Bir Zamanlar İstanbul, dev prodüksiyonu, iddialı kadrosu, akılda kalacak sahneleri ve izleyenleri derinden etkileyecek hikayesiyle sezonun en çok konuşulacak yapımlarından biri olmaya aday. İstanbul'un büyüleyici atmosferi içinde, cesaretin ve adaletin hikayesine tanık olmaya hazır olun.